Bir genç olarak Övünç Demir'den neler bekliyorsun? Torbalı için neye ihtiyacımız var sence?
Öncelikle hayvanlar için konuşayım.
Hı hı.
Barınaklar, mamalar ve sulara çok ihtiyacımız var. Hani özellikle baktığımda hep köpekler, kediler genel olarak kendine bakma he he diye sıcaktan bayılıyorlar.
Hı hı, doğru.
Özellikle bu konuda yapılması gereken çok çok şeyler var.
Hı, sen mamotik ve sumatik gibi şeyler istiyorsun değil mi?
İnsan aslında evet olsa daha iyi olur bu tür şeyler.
Öyle anladım. Hı hı.
Mesela geri dönüştürme kutuları falan onlar da çok ihtiyacımız var. Özellikle baktığımda yerlere, yani genel olarak çevre için konuşuyorum ama çok fazla böyle pet şişeler diyeyim, herhangi bir sürü şey var.
Hı hı.
Özellikle mesela bunların toplatılsa daha iyi olur çevremiz açısından. Ben bir genç olarak bunları istiyorum.
Hı. Güzel yerlere parmak bastın. Peki sosyalleşmek için neler yapıyorsun?
Genellikle İzmir'e gidiyorum. Maalesef Torbalı dediğimiz gibi çok bir yer yok.
Hı
Ama şu anlar biraz daha iyi olmaya başladı bu tür şeyler. Mesela kitap kafeler gibi yerler açılarak daha çok sosyalleşmemize gideceğimiz yerler artıyor.
hı.
Bunların artmasını istiyorum.
Var mı peki sosyalleşmek için bir tavsiyen, bir isteğin başkandan ya da yetkililerden? Aklına gelen bir şey var mı?
Çok güzel bir soru. <laughs> Şu an aklıma gelen bir şey yok.
Tamamdır. Ama güzel cevaplardı. Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Teşekkür ederim.
Daha önce Ankara'da üniversite okudum ve oradaki öğrenci yaşantısına bakacak olduğumuzda daha aktif ve sosyalleşebileceğimiz alanların sayısı had safhadaydı.
Hı hı. Hı hı.
Ama tekrardan Torbalı'ya döndüğümde böyle bir ortamı sağlayamadığımızı gördüm.
Hı hı.
Gençlik Meclisi adına evet bir şeyler yapıyoruz, gerçekleştiriyoruz ama imkanlarımızın daha da fazla olması gerekiyor. Özellikle sosyal yardımlaşma adı altında.
Hı hı. Evet, devam et.
<laughs> Tamam.
Güzel gidiyor.
<laughs> Sosyal yardımlaşma adı altında da ben burada aslında çalışmalar yapmak istiyorum.
Hı hı.
Torbalı İzmir dışında kalan bir ilçemiz. Yani aslında sınır bölgelerimiz içerisinde yer alıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve ben Ankara'dayken LÖSEV adı altında da çalışmalar yapıyordum. Yani Torbalı'da da aslında bu tarz çalışmaları yapabileceğim alanların açılmasını istiyorum.
Hı hı. Ya sen bir genç olarak sosyal yardımlaşma ağını daha genişletmek ve gençlerin burada daha fazla rol almasını istiyorsun değil mi?
Evet, kesinlikle.
Doğru mu anlıyorum? Ben biraz kısa ve hızlı özetledim ama
Hı hı. <laughs> Çok doğru özetledin.
güzel sosyalleşmek için neler yapıyorsun?
Sosyalleşmek için genelde Gençlik Meclisi'nin yaptığı etkinliklerdeyim.
Hı hı.
Şöyle ki
Sürekli reklam alıyoruz.
<laughs> İngilizce kurslarımız oluyor. Bunun dışında dans kurslarımız bulunuyordu. Şimdi doğaçlama kursumuz açıldı. Cumartesi günleri de doğaçlama kursuna gidiyorum.
Yani siz Gençlik Meclisi'ni böyle çalıştırıyor musunuz gibi geliyor bana böyle. Mutlu musunuz çalışmaktan?
Aslında
Hemen bir kardeşimle konuşuyorum. Gençlik Meclisi'nin bir üyesi olarak.
Eyvah eyvah. Ben hep kamerayı tutmayı sevmiştim ama.
Sen hep bu sahnenin arkasında mısın?
Evet, ben hep sahnenin arkasında oluyordum.
Hep çalışan mısın?
Maalesef.
Bir genç olarak ne istiyorsun? Sesin olalım.
Bir genç olarak aslında ben burada da olmuyorum zaten. İzmir'de oluyorum genellikle. O yüzden burada da pek bir şey...
Neden İzmir'e gidiyorsun? Onu konuşalım.
İşte burada bir şey bulamayınca oraya kayıyor insan.
Burada ne bulmak istiyorsun peki?
Burada bir şey bulmak istemiyorum. Pek de o kadar. Aklıma da gelmiyor olabilir. Yani gelse söylerdim ama şu anlık aklıma bir şey gelmiyor.
Evet. Peki Övünç Demir'den neler bekliyorsun?
Övünç Demir'den nasıl diyeyim?
Bu Zübeyde Parkı gibi daha çok şekillendirme olabilir Torbalı'ya. Eskisini kaldırıp oraya yeni bir şekil koyması daha iyi oldu.
Evet. Yeşillendirme daha da çoğaltılabilir.
Gibi gibi. Aynen. Onun gibi insanların sosyal aktiviteleri daha çok teşvik edecek yerler ya da güzel bir yerler yapabilirse daha da iyi olur. Ve insanları da teşvik eder. Ve böylelikle de daha iyi olur. Yani rica ederim.
Güzel. Teşekkür ederim. Sana da teşekkür ederim. Aradan direkt seni bırakıp kaçtığım için gel göstereyim.
Hiç problem değil.
Hı hı.
Ve bir konuda da aslında
Bir de çalışanın sesi olmak istedim yani. Hep böyle konuşanın değil biraz da çalışanın. Evet.
evet, çok iyi yaptın. Gençlerimiz tamamen gönüllülük esaslı burada.
Hı hı.
Ve aslında her yaptığımız organizasyonda hepimiz parça parça görevler alıyoruz.
Hı hı.
Ve bu görevler içerisinde yer almak bize mutluluk veriyor.
Çok teşekkür ederim yorumun için.
Ben sanat istiyorum. Yani gençlerin rahatlıkla sanatlarını icra etmeleri için.
Açar mısın biraz? Hı hı.
Rahatlıkla yani hiçbir baskı altında kurmadan, ne bileyim bir zabıta zorlaması olmadan rahatça müziklerini icra etmeleri için bölgeler, alanlar.
Hı hı. Sokakta hiç böyle bir zorlamayla karşılaştın mı Torbalı'da?
Ya ben İzmir'de yapıyordum.
Hı hı.
Torbalı'ya şu ana kadar hiç yapmadım. Ama İzmir'de yaşıyordum böyle sıkıntılar.
Hı hı. Hı hı.
Torbalı'da daha yapmadım ama yapan arkadaşları bilmiyorum. Onlara sorarsınız. Hiçbir fikrim yok.
Tamamdır. Biz zaten bu çağrını buradan da yayacağız. İzmir sayfası olduğumuz için ulaşırdı bir yere. Var mı peki Torbalı için sosyalleşmek adına bir isteğin, bir talebin?
Yok ya. Ben sosyalleşmeyi <laughs> sevmiyorum. Yok. <laughs> Bana göre değil.
Sana göre değil o zaman bu soru. Tamam, teşekkür ederim cevaplar için. Çok sağ olun.
Kesinlikle bisiklet yolu. Önemli işlek yerlere bisiklet yolu gerekiyor.
Neden sence bisiklet yoluna ihtiyacımız var?
Yani kent karbon ayak izinin azaltılması amacıyla ve de kent sağlığının artması amacıyla gerekiyor. Yani çoğu kişi burada bisiklet kullanıyor. Özellikle elverişli yollarımız çok. Ya bir yerde yokuş yok, her yer düz. Hani rahat bir kullanım alanı var. Bir de yollarımızda geniş geniş değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum açıkçası.
Hava kirliliği konusunda da İzmir'de birinci olduğumuz için aslında çok mantıklı bir yol.
Kesinlikle, kesinlikle evet ya benim babam alışverişe giderken bisiklet kullanıyor mesela. Gayet de yararlı oluyor.
Yani Övünç Demir'den böyle bir beklentim var o zaman.
Kesinlikle olmalı evet. Çoğu kişi istiyor zaten.
Abi bunu Torbalı'daki her genç dile getiriyor.
Hı hı.
En büyük etkenlerden biri, eksik etkenlerden biri sosyalleşmek. Zaten bunu herkes başkana, belediyeye, her böyle sizde de fırsat bulduğunda söyleyenler var.
Doğru.
En büyük etken hani eksik etken sosyalleşmek. İkincisi de etkinlikler birazcık daha böyle çoğaltılabilir. Yani etkinliklerden kastım böyle kitaplarla ilgili olsun, edebiyat olsun, işte kültür bakımından etkinlikler birazcık daha arttırılabilir gibi bir düşüncem.
Hı hı. Güzel söyledin. Peki sosyalleşmek için ne yapıyorsun Torbalı'da?
Torbalı'da sosyalleşmek için Gençlik Meclisi'ne üye oldum.
Hı hı.
6 aydır. Gençlik Meclisi'yle beraber güzel etkinlikler gerçekleştiriyoruz. Bu vesileyle seni tanımış oldum.
Teşekkür ederim. Var mı peki sosyalleşmek için bir isteğin? Yetkililer duysun bunu. Torbalı'nın nasıl bir sosyalleşme ihtiyacı var gençler için?
Gençler için özellikle bir ara Gençlik Parkı mı, Gençlik Merkezi mi öyle bir düşünceleri vardı ama şu anda gündemde değil herhalde.
Aklına gelen bir şey var mı? Hı hı.
Onu hemen özellikle yaz geldi. Hemen gerçekleştirme noktasına gelirlerse çok büyük bir fayda sağlayacağına inanıyorum Torbalı'daki gençler için.
Tamamdır. Teşekkür ederim yorumun için. Bir genç olarak Torbalı için neler istiyorsun? Yani Övünç Demir'den neler bekliyorsun? Genel olarak sistemden neler bekliyorsun Torbalı için?
Şöyle sanırım 2,5 ay oldu Övünç Demir kazandığı günden bugüne.
Hı hı.
Aslında gelişmeler güzel ama yani gençler adına neler yapılabilir? Daha çok tiyatro aktivitesi yapılabilir.
Hı hı.
Burada çok spor yapılabilecek gençlerin bir araya geldiği bir ortam yok. Bu sağlanabilir. Onun haricinde daha çok insanların bir araya gelebileceği ama işte kar amacı gütmeyen kuruluşlar olabilir. Adını bilmediğim, benim konduramadığım bu yetkililerin bileceği bir durum.
Evet, evet, evet.
Bunlar yapılabilir. Bunun haricinde aslında çok da bir beklentim yok.
Sosyalleşmek için ne yapıyorsun?
Ben spor salonuna gidiyorum. Spor yapıyorum. Tabii bu özel bir firma.
Evet, evet.
Onun haricinde motosiklet kullanıyorum vesaire. Yani kendi arkadaşlarımla görüşüyorum. Ama bunun haricinde açıkçası bir tiyatroya vesaire son zamanlarda gidemiyorum.
Mesela kültür anlamında biraz daha geliştirilebilir olacağımızı söylüyorsun, değil mi? Doğru mu anlıyorum?
Evet, evet kesinlikle. Ya bu yıl Aquapolis'in durumunu bilmiyorum.
Hı hı. Hı hı. Açıldı.
Açıldı mı? Şu an açık.
Evet, evet. Şu an açık.
Tamam, ben gitmedim, görmedim ama tahmin ediyorum ki geçtiğimiz dönemden kalan birçok işte sıra beklemeler vesaireler ya da evet onlar ben de geliştiğini duydum ama yani gençlere özel farklı şeyler orada da yapılabilir.
Hı hı. Yok, şu yeni şartlar çok iyi. Ben araştırdım biraz.
Bir örnek aklıma gelen bu oldu.
Güzel. Evet, evet. Güzel bir bakış.
Bunun haricinde memnunum açıkçası, yani çok da üzerine koyacağım
Evet, onu fark ettim. Senin bayağı hayatında sosyalmiş. Spor, motor. Keyifli bayağı yani.
yani elimden gelen.
Teşekkür ederim katıldığın için. Çok sağ ol.
Teşekkür ederim.
Şöyle, normal şartlarda İzmir merkeze baktığımızda yine de aslında iyi durumdayız bazı ilçelere göre sosyalleşebilmek açısından.
Hı hı.
Ama bence hala daha çok fazla eksiğimiz var. Bunlardan en büyük örneği hala tiyatronun çok aktif bir şekilde tam oturmamış olması Torbalı bünyesinde. Tabii ki BKM bazında baktığımızda birçok etkinliğin düzenlendiğini görüyoruz ama Torbalı Belediyesi'nin yerel tiyatrosunun çok aktif olmadığını düşünüyorum.
Bu şeyden kaynaklanabilir mi? Belediye binasının BKM ile bütünleşmesinden dolayı.
Allah <laughs> Bu konuda çok yorum yapmak istemiyorum.
<laughs> Bence öyle. Yani, hayır, ben bunları çok vatandaştan duyduğum için rahat rahat konuşabiliyorum. Ben öyle olduğunu düşünüyorum. Bunu yetkililere de ilettim ama peki sosyalleşmek adına Torbalı'da bir tavsiyen var mı? Gençler için şu yapılsa çok daha iyi olur.
Birazdan etkinlikte bahsedeceğiz. <laughs>
Ama hayır, ben bunu şu anda duymak istiyorum. Bunu ben farklı yerde paylaşacağım.
Ya şöyle, yani mesela kitap kafeler falan yapılıyor ama yeterli olduğunu düşünmüyorum.
Kamuyla paylaşacağım. Hı hı.
Çünkü kitap kafeyle bir sosyalleşme sağlanabildiğini tam düşünmüyorum.
Evet, ben de.
Bunun yanı sıra mesela tiyatro da tabii ki yapılıyordur. Gelen ünlüler oluyor, tiyatrolar oluyor, işte başka şeyler yapılıyor ya da yazın sosyalleşmek amacıyla burada sinema şeyleri yapılıyor, projeksiyonlar, yansıtmalar yapılıyor ama tam olarak istediğimiz bu mu yani?
Hı hı. Evet.
Tam olarak gençler olarak beklentimiz bu mu? Yani daha böyle kültürel açıdan daha bizi zenginleştirecek bir şeyler yapmak daha iyi olmaz mı diye.
Evet ama şöyle bir şey, zaten ben de bu sorgulamayı yapıyorum tam olarak. O yüzden bir cevap istiyorum.
Evet.
<laughs> Sorgulamayı beraber yapalım.
Kaçıyorum şu an.
Evet, bana bir cevap lazım.
Ya şu an bunlardan bahsedersem gerçekten etkinlikten bahsetmiş olacağım.
Aklına ilk geleni söyle.
O yüzden söylemek istemiyorum.
Ama etkinliğinizi farklı bir yerde yayınlayacaksınız. Ben bunu farklı yerlerde yayınlayacağım. Yani insanlar aslında bunu çok sonradan öğrenmiş olacak bu söylediklerini.
Ya şöyle,
Bu projelerinizi insanlar benden öğrenmiş olacak ve bu bir gün iki gün sonra olacak.
tamam şöyle mesela biz bir workshop için bile yani bir seramik kursu ya da resim workshopu için bile İzmir'e gitmek zorunda kalıyoruz.
Hı hı.
Bu yakın çevrede ne Torbalı'da ne Selçuk'ta ne Ödemiş'te ne Tire'de ben böyle bir etkinlik yapıldığını görmedim.
Hı hı. Hı hı.
Mesela birçok insan da bu etkinliklere gidiyor yani katılıyor. Sosyal sanathane gibi etkinlik düzenleyen yerler var özellikle İzmir'de, Karşıyaka'da falan. Bu tarz etkinlikler Torbalı'da da olabilir. En azından çift olarak gidebileceğin ya da arkadaş gruplarıyla gidebileceğin güzel bir etkinlik olabileceğini düşünüyorum.
Hı.
Yani
Güzel. En azından bir tane cevap alabildik senden.
evet. <laughs>
<laughs> Çok teşekkür ediyorum katıldığın için.
Güvenli bir ilçe istiyoruz öncelikle.
Hı
Yani sokaklarda aklımızda bir sorun olmadan gezebileceğimiz bir ilçe istiyoruz.
hı.
Onun haricinde mutlu olmak istiyoruz.
Hı hı.
Bu şekilde.
Var mı peki sosyalleşmek için bir tavsiyen?
Torbalı Gençlik Meclisi'ne katılsın arkadaşlar.
Yani bu biraz reklam oldu ama daha çok <laughs> gençler için ne istiyorsun? Sosyalleşmek için ne yapıyorsun?
Ne yapıyoruz? Arkadaşlarımızla buluşuyoruz, etkinlikler yapıyoruz. Doğaçlama etkinliği yapıyoruz mesela ya da tiyatrosal etkinlikler gerçekleştiriyoruz.
Hı hı.
Kurslarımız var İngilizce, Fransızca.
Hı hı.
Onlara dahil oluyoruz. Kurslardan sonra kendimiz toplanarak yine başka etkinlikler yaratıyoruz. Voleybol oynuyoruz akşamları. Bu şekilde.
Oğlum sen bayağı sosyalmişsin ya.
Evet.
Bence senin bir isteğin yok ya. Ben daha çok sosyalleşemeyen insanlar için bir şey soracaktım sana ama
Evet. Evet, biz sosyalleşiyoruz işte. O yüzden sizi Torbalı Gençlik Meclisi'ne bekliyoruz sosyalleşmeniz için.
şu an bir kamu spotu gibi oldun ama olsun.
Evet. Olsun.
Teşekkür ederim katıldığın için.
Ben teşekkür ederim. Ne demek?
Ne istiyoruz? Önce voleybol sahası istiyoruz. Kesinlikle ve kesinlikle bir voleybol sahası istiyoruz. Çünkü biz yeterli değil çünkü sadece basket sahaları var.
Mevcut sahamız yeterli değil mi?
Futbol sahaları da parayla girebileceğimiz yerler.
Hı hı.
O yüzden okulları kiralamak zorunda kalıyoruz.
Hı hı.
Bu çok zorluyor bizi.
Hı hı.
Voleybol sahalarını da istediğimiz zaman alamıyoruz.
Hı hı.
Tenis sahası da aynı şekilde zamanlı saatte yapıldı. Bu şekilde ilerledi, güzel de gitti.
Hı hı.
Voleybol için de aynı şey gelirse en azından biz kendi aramızda maç düzenleyebiliriz. Çünkü çok zorlanıyoruz.
Hı hı.
İkinci olarak bir kamp yerimiz yok. Gençlerin <laughs> sıcakta evden bunaldığı bu günlerde bir kamp alanına çok ihtiyacı var.
Hı hı.
Çünkü biz sürekli olarak dışarıya gitmek zorunda kalıyoruz bunun için.
Torbalı için.
Ve bu bizi çok zorluyor ya. Bir şey biraz daha fiyatlar lütfen artık ucuzlasın.
Tamam. Biz taleplerini ve isteklerini aldık. Zaten ileteceğiz, paylaşacağız.
Teşekkür ederim.
Umarım.
Murat Bey'i takip etmeyi unutmuyorsunuz.
Teşekkürler Ece Yılmaz.
Gençlik Meclisi'ni takip edelim.
Konuğumuzdu.
Hoşçakalın.
<laughs> Görüşürüz.
Projemizin hepsini tek tek yazdık. Çok sağlam bir şekilde geliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Gençler olarak biz burada Torbalı'da sağlıklı bir şekilde sosyalleşmek istiyoruz. Eşit haklara sahip olmak istiyoruz. Biz bugün bir spor salonu istiyoruz, gençlik merkezi istiyoruz. Teknolojik açıdan tabii ki donatılmış olması gerekiyor.
Eşit haklar derken kimi baz alıyorsun sizden yüksek olarak gördüğün?
Şu şekilde bizden yüksek veya alçak gibi bahsetmek istemiyorum bu konuda ama bugün Torbalı'daki tüm mahallelerin belediyenin sunduğu imkanların hepsine eşit şartlarda erişilmesi gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Bugün Atatürk Mahallesi'nden tutun Çaybaşı Mahallesi'ne kadar Ertuğrul Mahallesi'nden Alpkent'e Murat Bey'e. Bunların hepsinin Torbalı'daki belediyenin yaptığı tüm etkinliklere, tüm sunduğu imkanlara eşit bir şekilde ulaşması gerektiğini düşünüyoruz. Bizim de bugün Gençlik Meclisi olarak amacımız bu.
Hı hı. Güzel.
Buna ilişkin projelerimizi yazdık. Projelerimizi detaylandırmamızı uzun sürecektir. O yüzden detaylandırmayalım.
Hı hı. Tamam, siz anladığım kadarıyla gençler için bir sözcü vazifesi görmüş durumdasınız. Ve bugün başkanla görüşüp gençlerin taleplerini ileteceksiniz. Doğru mu anlıyorum?
Evet, biz 60 bin tane Torbalı'da genç var.
Hı hı.
Bu gençlerin temsilcisi olmaya çalışıyoruz diyelim. Temsilcisiyiz çok büyük bir laf olur çünkü.
Hı hı.
Bize ilettikleri oldu ve biz de bunların hepsini raporlaştırdık. Belediye başkanımıza da sunduk. O da gerçekten büyük bir özveriyle ben sizi dinlemek istiyorum dedi. Bugün de bizi dinleyecek.
Yani bu bir röportajdan daha farklı bir söyleşi gibi oldu. Bir genci seninle bunu yaptığımızda böyle oluyor genelde.
Evet.
Dilek Altay, Gençlik Meclisi'nin sözcüsü kendisi. Teşekkür ediyoruz katıldığın için. Sen ne söyleyeceksin Ece?
Eklemek istediklerim var. Mesela
Tamam, Ece Nur tekrar aramızda ve eklemek istiyor.
<laughs> Torbalı gibi bir yerde küçücük bir sinemaya gitmek zorunda kalıyoruz.
Hı hı.
Bu bizler için, yani bütün genç ve bütün halk için bence yeterli bir ortam değil. Sinemanın yeterli olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı.
Bunun yanı sıra mesela yazılım gibi ya da işte kendimizi geliştirebileceğimiz gerçekten sertifikalı ve gerçekten işinin ehli olan kursların da burada açılmasını talep ediyoruz. Yani biz bugün aslında bunlara değineceğiz biraz daha.
Ben çok beğendim son talebini. Teşekkür ederim.
Bence Torbalı için daha çok gençlere sosyalleşmenin şeyleri gerekiyor, aktiviteleri falan gerekiyor.
Hı hı.
Gençler için bence ücretsiz bir kurs olabilir. İşte müzik kursu, sanat alanla ilgili.
Hı hı.
Bence bir şeyler yapılması gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Aklıma gelen bunlar tam olarak.
Baktın mı peki halk eğitimde var mı kurslar hiç?
Aslında var ama daha çok büyükler vardı orada.
Hı hı.
Yazın, şimdi yaz mevsiminde olduğumuz için artık gençlerin de resim, sanat alanı veya müzik alanında bir kursa gidilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. O zaman ben seninkini şöyle biraz daha açayım. Sen kursların biraz daha çoğaltılmasını ve daha çok insana ulaşmasını istiyorsun, değil mi?
Evet. Evet, kesinlikle.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Torbalı için.
Gençler ne istiyor?
Abi gençler spor istiyor ya.
Açar mısın biraz?
İş imkanı.
Hı hı.
Mesela iş imkanı dediğim bu üniversiteli gençler dönüyorlar ya şeyden.
Evet.
Belediye yani haklı işçileri alsınlar.
Hı hı.
Yani hak edeni alsın. O amcasının oğlunu, teyzesinin oğlunu almasınlar.
Liyakatlı işini bilen meslek sahibi gençler alsınlar.
Aynen aynen aynen. Onları alsınlar.
Hı hı.
İşin başına işte kendi yeğenini koymasın mesela.
Hı. Sen torpilcilikten rahatsızsın.
Aynen aynen, ben ondan rahatsızım. Onun haricinde bir problem yok.
Hı hı.
Her şey çok güzel. Bu kadar.
Sosyalleşme anlamında neler yapıyorsun Torbalı'da?
Sosyalleşme anlamında valla kafeye çıkıyoruz bazen.
Hı hı.
Dışarıya Bilmiyorum hani parası olan nasıl çıkıyor ben bilmiyorum yani. Pahalı yani abi.
Var mı bir isteğin Torbalı için sosyalleşmek adına? Bu olsa çok daha güzel olur dediğin.
Abi valla başkan açıyor kafeleri ama bilmiyorum tanıtımı yapılmıyor bunların. Tanıtımı yapılması gerekiyor bence. Ya da yapılıyorsa da ben görmedim. Bunların bir tanıtımı yapılsa gençler oraya gitsin yani.
Anladım.
Dışarıya adam gidiyor işte kız arkadaşı dışarı çıkamıyor yani ya. Mesela bilmiyorum garip yani. Onların tanıtımı yapılsın adamlar oraya gitsin yani.
Bu açılan kafelerin çok iyi tanıtımı yapılmadığını düşünüyorsunuz yani.
Aynen. İyi bir tanıtım yapılmadığını düşünüyorum.
Anladım. Teşekkür ederim.
Onun haricinde bir problem yok. Her şey güzel.
Tamamdır. Çok teşekkürler. Çok sağ ol.